Merhaba, ben Demet Yıldız Dinçer, İstanbul Modern Fotoğraf Bölümü Yöneticisi, aynı zamanda fotoğraf küratörü olarak görev yapıyorum. İstanbul Modern Fotoğraf Galerisi'nde Ozan Sağdıç Fotoğrafçının Tanıklığı sergisine yer veriyoruz. Fotoğrafçının Tanıklığı bugün Türkiye'de fotoğrafın en önemli figürlerinden biri olan Ozan Sağdıç'ın çalışmalarından çok geniş bir seçkiye yer veriyor. Sergi, dünyada fotoğrafın en önemli türlerinden ve en yaygın türlerinden biri olan belgesel fotoğrafa odaklanırken aynı zamanda Türkiye'nin 1950'lerden itibaren yaşadığı sosyal, politik, kültürel ve ekonomik gelişmelere ışık tutmayı amaçlıyor. Ozan Sağdıç 70 yıllık fotoğraf kariyeri boyunca Türkiye'yi pek çok açıdan kayıt altına alır. Özellikle fotoğrafın nispeten az çekildiği dönemlerde ürettiği çalışmalarla Türkiye'nin görsel belleğinin oluşumunda oldukça önemli bir rol oynar. Sergide ülkeye yön veren politikacılar, sanat ve edebiyatın önde gelen isimlerinin portreleri yer alıyor. Her alanda değişimin yaşandığı 1950'lerden itibaren Türkiye'deki sıradan insanların sokak hayatına yer vermeyi seçiyor Ozan Sağdıç. Ve biz bu hümanist bakış açısını ortaya koyacak 127 fotoğrafa yer verdik sergide. Siyah, beyaz ve renkli fotoğraflardan oluşuyor sergi ama aynı zamanda bu fotoğrafların kullanıldığı, çekildiği döneme de referans vermek için hem Ozan Sağdıç'ın Karanlık Odası'ndan çıkan, zamanında dergilere ya da çeşitli basın yayın organlarına servis ettiği fotoğrafları, daha doğrusu biz bunları vintage fotoğraf olarak adlandırıyoruz. Vintage fotoğraflara yer veriyoruz. Bu fotoğrafların yer aldığı en önemli mecralardan biri olan Hayat Dergisi'nden Ozan Sağdıç'ın fotoğraflarının yer aldığı sayfalara sergide yer veriyoruz.